Evet hanımlar beyler, herkese yeni bir Conan Exiles bölümünden, Mustice Games'ten selamlar tekrardan. Yine güzel bir bölümle, bilgilendirici bir bölümle karşınızdayım dostlar. Ee, içeriğimiz e, Legendary Weapon Kit hakkında olacak. Ee, hemen şöyle bir selamımızı verip tamamıyla konuya geçelim. Evet, e, Legendary Weapon Kit, yani bütün silahları oyunda şu an e, atıyorum bin tane silah varsa bunların hepsini tamir edebileceğiniz bir kitten bahsedeceğim size arkadaşlar. E, bu kit aslında birçok e, boss'tan çıkıyor. E, fakat tabi boss'ları kesmek çok kolay olmadığı için ve bazıları da çok tehlikeli olduğu için e, biz bu kitleri üretemiyor muyuz diye soracak olursanız, evet üretebiliyoruz ama bunun için özel e, kölelere ihtiyacınız var. Bunu birkaç tane köle yapıyor aslında. E, tamamıyla bütün köleler yapmıyor bunu. Maalesef böyle bir sıkıntı var. Yani köleyi bulmak biraz zor olsa da bu, yani eninde sonunda mutlaka buluyorsunuz ve bulduğunuzda da bundan sonra kit üretebiliyorsunuz. Hemen e, bunun nasıl yapıldığını, hangi kölelerin e, bu işi yapabildiğini birlikte göreceğiz bu e, videonun ilerleyen bölümlerinde bölümünde. Bakalım, hemen geçelim videomuza. Şimdi öncelikle kit yapmamız için e, bir tane Tinker e, Bench denilen bir bench yapmamız, bir tezgah yapmamız gerekiyor. İsimden de görüldüğü gibi. E, bunun hemen kaçta açıldığına bir bakalım. Fiyat kısmından. Buraya Tinker yazdığımızda e, öncelikle şunu açmanız gerekiyor. Yani en baştaki e, Apprentice Tinker olanı açmanız gerekiyor ve bu da level on ikide açılıyor. Yani level on ikide e, bu bench'i aktif hale, bu tezgahı aktif hale getirebiliyorsunuz. Ondan sonra da e, inventory'nize girip e, şu şekilde arama kısmından bulup craftlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi level on ikide açılıyor. yüz tane odun istiyor ve yirmi beş tane iron bar istiyor. Yapımı oldukça basit. Ee, ve yaptıktan sonra da evin müsait bir yerine bırakıyorsunuz. Tezgah kullanılabilir hale geliyor artık. Peki bu tezgahı nasıl çalıştırıyoruz? Öncelikle hemen şöyle bir iç kısmına girelim. Şimdi bu tezgahı e, gördüğünüz gibi burada benim şu an yapabildiğim bütün kitler var. E, tabii bunları e, oyunda bazıları özel öğrenmeniz gerekiyor. E, bununla ilgili kanalımda videolar mevcut. E, kit e, dungeonlarda nereden öğreniliyor? Tabii en önemlilerinden biri Master Weapon Fitting, e, Grandmaster Weapon'u öğrenmeniz gerekiyor. E, bununla da ilgili e, videolar bulabilirsiniz kanalımda. Nereden nasıl öğreniliyor.
Şimdi konumuza dönersek. E, bu bench'i oluşturduktan sonra, bu tezgahı oluşturduktan sonra köleye ihtiyacınız var demiştim. Burada gördüğünüz gibi e, benim elimde şu an dört tane isimli Blacksmith köle var. Evet, Blacksmith'ler e, bunu e, oluşturmada çözüm. Yani kiti sadece bunlar yapabiliyor ama hepsi yapmıyor arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı var. Ne kadar T dört önemli, zor bulunan Blacksmith'ler olsa da gördüğünüz gibi mesela bu Master, e, Master Blacksmith Chris isimli bir köle. Bunu slota koyduğumuzda gördüğünüz gibi e, kit yapamıyor. Kit en üstte çıkması gerek normalde. Bunda çıkmıyor. Bir diğerine baktığımızda o da Johan of Northeim diye bir köle. Bu da yine bir Blacksmith. Bu da çıkartmıyor gördüğünüz gibi. Ve bir diğerine baktığımızda Talitha Goldfingers. Aynı şekilde bu da bulmuyor. Yani hiçbir şekilde çıkmıyor. Sonuncusu şu an yapabilen tek bu. E, Alimut e, Anvilborn diye bir köle var. Onu koyduğumuzda gördüğünüz gibi üstte şu an Legendary Weapon Repair Kit üretebiliyoruz artık. Peki e, üretim için ne istiyor ona bakalım. Öncelikle Master Weapon Repair Kit istiyor bir tane. beş tane Alchemical Base ve beş tane de yağ istiyor. Bu materyalleri temin ettiğinizde e, bu kiti oluşturabiliyor. Master Weapon e, Repair Kit'i e, feat kısmından açabiliyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim size. Buraya Weapon yazdığımızda şu Master Weapon Smith'i açmanız gerekiyor. Level elli birde açılıyor bu. Bunu aktif hale getirince e, kitleri aç, yani Master Weapon kitlerini yapabiliyorsunuz dostlar. Peki e, Master Weapon Kit e, Legendary silahları tamir ediyor mu diye soracak olursanız etmiyor maalesef. Sadece e, bu özel kılıçları sadece bu özel kit tamir edebiliyor. Yani ama diğer kılıçları e, Master Weapon Kit yüzde altmışa kadar tamir edebiliyor. Ama tamamıyla tamir etmiyor. Tabi belli bir süre kullanım sağlattırıyor size ama yine de yüzde yüz tamir etmiyor. Şimdi hemen bir örneğini e, göstermem gerekirse size. Şu an benim kullandığım yay. E, bunun yapımını bildiğim için normalde e, materyalleriyle tamir de edebiliyorum ama materyal olmadığında bunu e, sadece kitle tamir edebiliyorsunuz. Başka hiçbir şekilde tamir yolu yok. Dolayısıyla bu kitten e, bir tane üzerine sürükleyip bıraktığımızda gördüğünüz gibi yüzde yüz olarak tamir ediyor. Aynı şekilde e, şu kılıcı da deneyelim. Bu özel Legendary bir kılıç. Şu sol tarafta yazıyor gördüğünüz gibi. Yani Legendary olan bütün itemleri, aklınıza gelen ya da gördüğünüz bütün silahları e, bu kit tamir edebiliyor arkadaşlar. Hemen onun üzerine de sürükleyip bıraktığımızda gördüğünüz gibi yüzde yüz olarak tamir ediyor. Yani size sıfır hale geri getiriyor. Yani bu kadar e, kullanışlı ve güzel bir e, kit. Mutlaka kullanmanız gerekiyor bu oyunda. Tabi bunun için dediğim gibi e, köle bulmanız gerekiyor öncelikle.
Ee, köle lokasyonlarını soracak olursanız arkadaşlar size iki tane lokasyon gösterebilirim. Ee, bunlardan e, birisinde mutlaka bu köleyi bulabilirsiniz. Ama tabii biraz e, uğraşmanız gerekebilir. Çünkü e, hemen bir kere de çıkmıyor. Bazen o e, köydeki blacksmith'leri öldürüp diğer spawn süresini beklemeniz gerekiyor. Çünkü köleler öldürülünce yenileniyor ve üzerine başka köleler geliyor. Örnek vereyim. Level bir köle öldürdünüz. Ee, bir on beş yirmi dakika sonra gittiğinizde bir tane level üç çıkabiliyor onun yerine ya da isimli çıkabiliyor. Bu tamamen random ve şansınıza kalmış bir şey. Ee, ben hemen lokasyonlarını söyleyeyim size. Bir tanesi Super Meru City Relic Hunters'ta çıkıyor. Ee, Hyam Hammered, e, Hammerhand diye bir köle. Lokasyon olarak baktığımızda B yedi, Balıkesir yedi karesinin içinde e, bu Super Meru'yu bulduğunuzda oradaki Blacksmith'leri de e, görüyorsunuz zaten. dört beş tane Blacksmith çıkıyor orada. Ve isimli bulma şansınız biraz daha fazla orada. Bir diğeri de isimli kölelerin mağarası var arkadaşlar. Sinners Refuge olarak geçiyor. Bununla ilgili kanalımda video mevcut. E, Sinners Refuge başlıklı videoyu bulursanız isimli köleler nerede çıkıyor diye. E, bu e, mağaradan da bir sürü isimli köle yakalayabiliyorsunuz. E, yirmi dakikada bir. Tamamen random olarak düşüyor. Yani şansınıza e, bu kölelerden birini yakalayabiliyorsunuz. Legendary Weapon Kit yapan. Lokasyon olarak baktığımızda e, G dört olarak gözüküyor. Yani Giresun dört olarak e, bu Sinners Refuge'u bulabiliyorsunuz. Mesela örnek vereyim. E, ben şu an kullandığım köleyi Alimut e, Unliborn'u oradan yakalamıştım. Siz de e, oraya bakabilirsiniz tabii ki. Sadece oradan çıkıyor köle. E, bir diğerini yanımda varsa gösterebilirim size. Şunu bir alt slota alalım. Evet, gördüğünüz gibi bu da bu kiti üretebiliyor. Ee, ismi de burada yazıyor. Hayam Hammer Hunt. Yani dediğim gibi bu lokasyonda bulabiliyorsunuz o köleyi. Super Meru'ya bakmanızı tavsiye ederim. Ha, ve iki yere baktığınızda mutlaka üç beş denemeden sonra, belki on denemeden sonra bu köleye sahip olabilirsiniz. Dolayısıyla e, Legendary Weapon Kit e, oyunda çok fazla işinize yarayacak. Çünkü silahlar bir süre sonra durability'si, dayanıklılığı bittiği için e, kırılabiliyor. E, bir uyarıda daha bulunayım size. Legendary silahları arkadaşlar, mesela şu an benim kullandığım Legendary bir silah. Bunun gibi silahları tam olarak kırılmadan önce tamir etmeniz gerekiyor. Tamamıyla kırıldığında kit de tamir etmiyor bunları. Artık kullanılamaz hale geliyor çünkü. Yani e, durability'si, dayanıklılığı yüzde on kala, beş kala falan kitten bir tane basarsanız e, tamir etmiş olursunuz. Sakın e, kırılmasına izin vermeyin bu gibi silahların. Çünkü tamir edemiyorsunuz. Keza buraya baktığımızda gördüğünüz gibi bir sürü legendary silah var burada, aynı şekilde chestlerden çıkmış. E, bu silahların hepsini dediğim gibi e, kitle tamir edebiliyorsunuz.
Evet, e, bu videomuzun da sonuna gelelim. E, yorum kısmına e, konuyla ilgili ya da Conan Exiles ile ilgili, Isles of Siptah ile ilgili e, bilmek istediklerinizi ya da sormak istediklerinizi sorabilirsiniz arkadaşlar. E, cevap veriyorum gördüğümde. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna, hala kanala abone değilseniz abone olma butonuna tıklayıp ücretsiz olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki e, Türkçe bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Hoşça kalın.